Merhabalar sevgili T R K. Seyirler Kanal M'ne takip ileri, Kanal Mahov geldiniz. Gökberk Yıldırım'ın annesinin Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım'ın ayrılığına ilişkin yaptığı açıklamalar ok. Thart L D. T M detaylar. Haber Ak M D A. Haberlerime gemeden N C E. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ne. Kanal M takipte kal ne. Son günlerin magazin dünyasının en ok konu olan ayrılıklarından biri olan Gökberk Yıldırım Cemre Arda ilişkisinde yeni bir perde A L D. Bu kez sessizliğini bozan Gökberk Yıldırım'ın annesi oldu. Oğlunun Cemre Arda ile ilişkisine ilk günden beri mesafeli yaklaştığı iddia edilen anne, yaptığı aklamalarla sosyal medya ikiye böldü. Bu aklamalar hem Gökberk'in hayranlar ne hem de Cemre'nin taraftarlar ne derinden sars. İben. Bağından beri bu ilişkiye kara Y D M. Gökberk Yıldırım marka simgesi ne annesi yaptı. Aklamalarda oğlunun Cemre Arda ile ilişkisinde kendisini hep arka planda hissettiğini ve oğlunun bir ok yayından duygusal olarak manipüle edildiğini söyledi. İbayından beri bu ilişkiye kara Y D M diyen anne, Cemre marka simgesinin özellikle mesleki planlar N G K Berk'i marka simgesi, in duygular N N ne koyduğunu iddia etti. Oğlumun ende G Z'ye dekimesi ve ardından kamera karasında farklı bir Y Z tak Enes Beni Z'de. Dedi sert sözlerle. Aileye yak ne kaynaklardan A O K didialar aileye. Yak ne kaynaklardan edinilen bilgiye göre. Gökberk'in ailesi ile Cemre arasında uzun süredir soğuk rüzgarlar esti, Cemre'nin bazı aile etkinliklerine bilinli olarak katlimat ve bu durumun Gökberk'i zor durumda bıraktı belirtildi. Cemre'nin özellikle Gökberk'in annesinin doğum günde yokluğu ailede bir K R L M A noktası oldu. Annenin onu gelinim olarak gerek istiyordum.
Ama o hep mesafeli durdu sözleri İlişkideki gerginliğin boyutunu gözler önüne serdi. T M bu akılamalara rağmen Cemre Arda'dan henüz bir yanıt gelmedi. Oyuncu, son zamanlarda sosyal medya hesaplarında olduk A D K bir profil sergiliyor. Ancak yak ne evresinden sezan iddialara göre Cemre, bu akılamalardan dolayı derin Z N T duyuyor. Gökberk Yıldırım bu sürede iki parti arasında ok zor durumda kaldı. Annesinin akılamalar nene hemen ardından yaptı. Herkesin bir doğrusu var, ben sadece saygı istiyorum, paylaşma ise taraf Z kalmaya. Altı N N bir G göstergesiydi. Ancak bu paylaşma bile bazı takipçileri tatmin etmedi. Kimileri Gökberk'in annesinin sözlerini desteklerken, kimileri de Cemre'ye yönelik eleştirilerin haksız olduğunu savundu. Gökberk'in annesinin akılamalar kısa sürede gündemin ilk sıralarına oturdu. Binlerce kullanıcı Twitter, Instagram ve diğer sosyal medya platformlarında A K A G R'lerini dile getirdi. Kimil